Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz üzere Undertale Yellow'un ikinci bölümüyle birlikteyiz. En son Decibet'i bağışlamıştık ve yani Decibet'i bağışladıktan sonra zaten bitirmiştim videoyu. Şimdi biraz daha ilerleyeceğiz. Ve evet, önümüze Crispy Scroll çıktı. Bakalım ne yapabiliriz kendisine. Dönüşmek mi? Bakayım. Dönüşmesini istedik bir şeye. Aa, dur bir. Ay. Ay bu ne? Biz de mi bağırsak? Çünkü o da bağırdı. Ay. Oha lan. %50 daha güçlü şu an. Aa. Ay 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 ay. Tamam. Aa. Kaçabiliyoruz. Oh, Spear'la. Güzel. Burada bir puzzle var. Çözmeye çalışayım. Evet. Bu da bunları yapıyordur. Aa, bunu da yapıyormuş. O zaman şöyle yapsak. Şöyle. Şöyle yapsak. Aha. Burası da böyle. Tamam. Burayı açtık. Buraya gitsek ne olur? Kapıyı zorladın. Açılmıyor gibi görünüyor. Açılmıyor. Tamam o zaman. Burada gizli bir yer var. Burada başka bir şey yok zaten. Buradan geçeceğiz. Karanlık bir yerdeyiz. Bir zamanlar çok sık gördüğüm bir şeyi hatırlıyor gibiyim. Ne mi hatırlıyorum? Unuttum. Yani her neyse. Ne oluyor oğlum, ben neredeyim? Şöyle gitsek. Aa. Tüy alalım. Burada başka bir giriş varmış ama buradan geçemiyoruz.
Şöyle gitsek. Ha, Desibet. Yavaş geçelim de. Neyse. Uyuyor zaten. Ha? Aha Dalv.
Ah.
Daha doğrusu adamın ismi Dalv. Dalv. Yani.
Seni tanımıyorum ama soracağım. Lütfen gidebilir misin?
Tamam. Git dedi. Bakayım buralarda başka neler var. Buradan hiç geçmeyeceğim. Direkt Dalv'ın yanına gideceğim. Ah, save noktası güzel.
Ne haber? Çok uzakta değil. Sadece şununla uğraşman lazım. Buradan çıkacağız. Diğer tarafta görüşürüz.
Tamamdır. Buradan sonra harabelerden çıkacağız anladığım kadarıyla. Evet.
Hala takip mi ediyorsun? Yalnız kalmak istediğimi belirttiğimi zannetmiştim. Anlayamıyorum. Sen onun gibisin. Bu bir lanet gibi bir şey mi? İşini bitirmeye mi geldin? Buraya gelmen yetmezmiş gibi beni takip ediyorsun.
Ne?
Tam ben gerçekliği kabul ederken. O gün sana olan şey benim suçum değildi. Ben sadece... Her neyse. Sözler yetersiz. Ben kimseyle dövüşmek istemiyorum ama evime girdin. Çıkış kapalı ve burada duramazsın. İzin vermem. Yapmam gereken tek şey.
Aha.
Dal iletişime değer vermiyormuş gibi gözüküyor. Girdiğin yerden çıkamazsın değil mi? Böyle bir şey olsaydı ikimiz için de en kolayı olurdu.
Ay. Kafama elektrik atıyor. Tamam neyse.
Dal senin teklifini görmezden geldi. Nereden geldin ki? Buraya çok fazla giriş yok.
Hih. Ay. O son anda. Feather. İtem miymiş lan bu kullanmak için?
Tüyü şapkana taktın. Gururlusun.
Evet.
Tek bildiğim şey beni buldun. İşleri zorlaştırdığım için kusura bakma ama yapmalıyım.
Hop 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 hop. Sakin.
Diğer canavarlar. Onları da böyle sinir ettin mi? Onları önemsediğimden değil.
Aa, öldük. <laughs>
Blah blah blah. Sızlanıyor. Hadi hızlı ol ve şunun işini bitir. Tekrar hoş geldin.
Tamam. Tekrar.
Bu harabeler benim evim.
Kaybettik yine.
Benim evim, benim kurallarım. Anla şunu. Bu ucube bir yumruğu hak ediyor. Yapamayacağım bir şey değil.
Evet arkadaşlar, bayağı bu Dalv fight'ını denedim. Çok zordu. Ama yapamadım. Ama şimdi ben bu map'i biraz keşfe çıktım arkadaşlar. Bazı şeyler buldum. Size de göstereyim. Corn dog buldum. Bu bir item anladığım kadarıyla. Şu feather'ı da takalım. Ne işime yarayacak hiçbir bilgim yok. Statlara bir bakalım. Feather Ace'ye gelmiş de Ace ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Geriye gidebilseydim limonata alırdım. İşime yarardı limonata. Ama şimdi tekrar fight atmayı deneyeceğim. Hep bu yuvarlak elektrikli bir saldırısı var. Orada ölüyorum. Yani diğer saldırıları artık ezberledim gibi ama o yuvarlak elektrikli saldırı çok değişik. Neyse, şimdi onu yapmaya gideceğiz. Şimdi canımız 12. Corn dog yesem mi diye bir düşünüyorum da. Bence corn dog'a şu an çok da gerek yok. Hadi corn dog olmadan bir deneyelim. Evet. Şimdi yiyebiliriz.
Ama hiç memoyu almış gibi değilsin. Ya da bilerek beni görmezden geliyorsun.
Aha. O! Çok hızlı atıyor. Tamam. Handshake yer misin kardeş?
O üzgün surat da ne? Hatırlamıyor musun? Hatırlamıyor musun?
Hop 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 hop. Tamam.
Senin bir hayalet olmadığını biliyorum ama olabilir mi? Hayır, bu imkansız.
Ay. Güzel. Hadi be Dalv.
Sen yardıma muhtaç, değişik duruyorsun.
Sen Yahu artık elimi sıkar mısın? Dalv.
Hayır, bana zarar vermeye çalışmıyorsun. Sen düşündüğüm kişi değilsin. Ne kadar aptal olabilirim? Özür dilerim, işler çığırından çıktı. Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum.
Ha? Aha! Elini sıkabiliriz şu an. Yes be.
Sen benim elimi mi sıkmak istiyorsun? Sana yanlışlıkla saldırmama rağmen. Ama bu dostluğun belirtisidir. Sen bir insansın değil mi? Onun geldiği yerden geldin.
Emin değilim. Başka bir insanla tanışmayı beklemiyordum. Beni yanlış anlama. Bir arkadaşın olmasını isterim. Yani galiba bunun ne gerektirdiğini bilmiyorum. Ama deneyeceğim. Sen de denersen tabii.
Güzel. Artık Dalv'ı bağışlayabiliriz. Oh be.
Arkadaşlar ne yapar? Evimi falan görmek ister misin? Ben de oraya gidiyorum. Yani zamanın varsa gelebilirsin.
Güzel. Oh be.
Diğer odada bir şeyi düzeltmem lazım. Otur, kendini evinde gibi hisset. Ayakkabılarını da çıkarabilirsin. Ya da lütfen çıkarma. Yerler biraz pis. Bu sabahtan beri süpürmedim. Tamamdır. Nereye gitmek istediğini biliyorum. Ama burada istediğin kadar kalabilirsin.
Vay be.
Oraya bakmasak olur mu? Umarım iyi bir ev sahibiyimdir. Uzun zaman önce biri bana onu yapmıştı. Harabelerdeki tarladan gelen bir mısır koçanı. O tarlayı sadece bir parça mısırla başlattı. Snowdin'e kapılarımı kapatmadan önce bir şey oldu. Her gün kapımın önünde bir mısır bulmaya başladım. Her sabah sadece oradaydı. Kimin bıraktığını bilmiyordum ama bırakanın benimle arkadaş olabileceğini düşündüm. Her zaman ona iyiliğinin karşısını göstermek istedim ama ona ne vereceğimi bilemedim. Ve bir gün mısır bırakmayı bıraktı. Bu yüzden saklanmayı seçtim. Ama bana son verilen mısırı ekmeği tercih ettim. Buraya şaşırtıcı derecede alıştılar. Gitmeye hazır mısın?
Evet, artık çıkalım ya. Ya da dur. Şu çöp kutusunda bir şey görüyorum ben.
Tamamdır, istediğin kadar kalabilirsin. İçi toprak dolu bir saksı. Ah, o benim şalgam saksım. Şu ana kadar büyümesi lazımdı. Cidden zamanını harcıyor. Ama onu acele ettirmiyorum.
Ha, çöp kutusu değilmiş. Neyse.
Korkutucu bir gardırop. Açacak mısın? Dalv'ın özeline saygı duyuyorsun.
Açmayacağım.
Çok fazla yemek seçeneğim yok. Dışarıda çok çıkmıyorum. O bekle, sana bir şey verebilirim ama. Umarım beğenirsin. Bunu doğum günüm için yapmıştım. Sünger keki benim favorim. Bu kremalı bir sünger. Alacak mısın? Sünger kekini aldın. Üzgünüm, seni doğum günüme davet edemedim. Çünkü doğum günüm önceki haftaydı. Ama bir dahaki yıl gelebilirsin.
O zaman ben gidiyorum.
Gitmeye hazır mısın? Tamam, istediğin buysa sana yolu göstereyim. Peki, işte buradayız. Teşekkürler. Her şey için. Bana cidden yardımcı oldun. Bu yüzden buradan gitmeye karar verdim. Yalnız olmaktan sıkıldım. Taşınmam birkaç gün sürecek. Ama sanırım yer altına bir hak daha verebilirim. Depoladığım çok fazla yaratıcılık var. Yeteneklerimi artık herkes görebilecek. Sonunda romanımı da bastıracağım. Belki bir tane daha arkadaşım olur. İki tane arkadaşım olursa çok iyi bir dünya olmaz mıydı? Etrafta gezip her kapının önüne bir mısır bırakacağım. Herkesin hayatında az da olsa mısıra ihtiyacı var. Yani yıllardır her gün mısır yiyorum ve gayet sağlıklıyım. Öğrenecek ve öğretecek çok şey var. Heyecanlıyım. Ops, yine çenem düştü değil mi? Hadi seni buradan çıkaralım. Oh. Çıkış kapalı. Bir bakalım. İşte böyle. Şimdi gidebilirsin. Oh, unutmadan ismini sormayı unuttum. İsmin nedir? Clover mı? Ne güzel isim. Peki Clover, sana çok teşekkür ederim. Tekrar görüşürüz arkadaşım.
Vay be. Dal'la arkadaş olduk. Ve şimdi harabelerden çıkıyoruz. Lan kırmızı olduk biz. Ne oluyor? Donuyoruz galiba.
Ne haber? Şu eski harabelerden kurtulduğun için tebrikler. Artık istesen de geri dönemezsin.
Taze havanın düşüncesi heyecanlandırmıyor mu? Çok da ileri gitme. Hala yer altındayız. Yani sizin dünyanızın havasından çok uzağız. Şimdi yapraklarım donmadan hareket etmeliyiz. Hadi gidelim dostum. Bu arada adın neydi? Yani dostum değil. Silah, şapka falan öyle bir şey miydi?
Adım Clover.
Clover. Ne güzel bir isim. Buradaki çiçeğin tek ben olduğumu zannederdim. Tamam o zaman Clover, hadi gidelim. İleride görüşürüz. Hey dostum. Neden vaktini harcıyorsun? Burası senin için biraz korkunç mu? Hadi yapabilirsin. Sadece kar, canavarlar ve büyük ihtimalle buz yanığı. Yani çok da bir olay yok. Gidebiliriz.
Tamam, Delta Rock'ın oradaymışız. Burası Delta Rock.
Merhaba dostum. Kocam ve ben burada gezintiye çıkmıştık. Buralarda bir sürü gizem var. Bunun sayesinde güzel bir balayı yapıyoruz. Ama galiba kaybolduk. Nerede olduğumuzu bildiğini söylüyor ama bence utanıyor. Bir harita bulamaz mıyız?
Biz kaybolmadık. Nerede olduğumuzu çok iyi biliyorum.
Peki gidiyorum. Iglo. Dans edeceğim. Lan. Ha, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Hı. Güzel. Hı. Anladım. Şu patch'i buraya bırakalım. İşimiz olmayacak bir daha onunla çünkü. Yine iglo. Kaç.
Lav kayası puzzle'ını düzenle. Tamam.
En azından birkaç kere nine idare edebilir ve bu benim için yeterli. Bir sonraki durak Honeydew Resort.
Hayır, son anda. Ne? Ya. Allah'ım. Neden? Ya nasıl vuruyor? Yetişmiyor ki. Dur şimdi. Ya bir lav topunu tahta nasıl durduruyor zaten? Ya. Tamam, biraz daha çözdüm. Oh. Ne? Bir kez daha mı? Dur be. Tekrar. Hızlandı bu. Sonuncu mu yok? Tamam, açtık. Gidelim, gidelim. Heh.
Hey sen. Bana yardım edebilir misin? 2 saattir buradayım. Köpek geldi ve bunu yaramamı söyledi. Hava çok soğuk olduğu için giyim yapıştı. Annem yemeğe kadar giyim görmemi istemişti. Lütfen yardım et.
Nasıl yardım edeceğiz ki? Yani sponge cake ne işe yarar?
Belki bir kahve olabilir.
Ha, kahve. Dur, kek gitti mi? Gitmemiş iyi. Kahve bulmamız lazım. Şurada bir save noktası var.
Ne haber? Hala nasıl dayanabiliyorsun? İşler hiç kolaylaşmıyor ha? Hiçbir güçlük olmadan buradan geçmek iyi olurdu. Galiba dünya böyle işlemiyor. İşte canavarlar böyleler. İşlerine bakmazlar. Ama yine de çok iyisin. Devam et.
Hı. Bu ne? Ya çok hızlı. Lecture ne demek? Aa.
Yikes. Bu cidden acı vericiydi. Kendine gel. Tekrar hoş geldin.
İlla seninle dövüşeceğim değil mi? Ah, ah.
Lan daha ne kadar uykum gelebilir? Hı. Sonunda böyle uyutuyormuşuz.
Bu da ne? Yeni bir müşteri mi? Bam! Ben kim miyim? Bilirsin ya. Buradaki en iyi satıcı. Ben Mo. Neyse. Görünüşe göre bu bardağı istiyorsun. Yani bu demek oluyor ki gerçekten lezzetli bir şey arıyorsun, değil mi? Tabii ki de senin gibileri bilirim. Yani bu içeceği istiyor musun? Hayır, istemiyorsun. Sıvılar mı? O önceki sezondan kalma. Mı? Onlar da. Şu anın modası önceden sıvı olan katılar. 3 haftadır ormanda duran biri olarak yeni bir şey icat ettim. Sadece 15 golda yeni bir dondurma türü alabilirsin. Önceden sıkıcı bir sıcak çikolataydı ama şimdi bir dondurma. İlgileniyor musun?
Ama şimdi benim sıcak çikolataya ihtiyacım var. Sen bana sıcak çikolata dondurması vereceksin. Düşünüyorum. No thanks desek bize tekrar bir teklif sunacak mı?
Bunu istemediğini mi söylüyorsun? Zamana ayak uydurmalısın dostum. Bir fikrim var. Tüm çeşitlerine beleş bakabilirsin. Hadi şimdi işe girişelim. İşte bunlar sahip olduklarım.
Hot Pop. İşimize yarar herhalde. Tamam. Şimdi o çocuğu şey yapabilir miyiz ki? Canavar çocuğu.
Sen dalga mı geçiyorsun ya?
Bana kahve lazım dostum. Olmuyor. Lütfen. Ya sen ne geliyorsun? Al. Ay, ay. Aa. Allah'ım. Save de almadığım için.
Yani kahve değiller ama dur ileride bir save noktası bulabilirsem ya da neyse. Gerideki save noktasını alırız.
İyi gidiyorsun dostum. Galiba ekstra onay bekliyorsun. Merak etme.
Tamam. Gidelim.
Ne haber? Burayı bu kadar renkli hatırlamıyorum. 2 saniyeliğine bile olsa birisi tarafından rahatsız ediliyorum. Kimse mi kişisel alan denilen yeri duymadı? Neyse, gitmemiz lazım. Kaybedecek zaman yok.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun artık sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atın, abone olun. Yani bir de yorum da yapın. Yani çok sevinirim. Neyse, hadi bay.